Yeni Çağ Gazetesi yazarı Orhan Uğuroğlu bugün köşesinde, Karaman'ın Koyunu Erdoğan'ın Oyunu adlı bir yazı kaleme aldı. İşte yazının tamamı. Recep Tayyip Erdoğan okuma yazma bilmiyor mu? Elbette biliyor. Recep Tayyip Erdoğan okuduğunu anlamıyor mu? Elbette anlıyor. Recep Tayyip Erdoğan anayasa hükümlerini okuyup anlıyor mu? Elbette okuyup anlıyor. O halde neden, Haziran iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığına adayım, diyor? İşte konu da soru da budur. Erdoğan yazılarımda yer alan anayasa uzmanı hukukçuların ve eski adalet bakanlarının görüşlerini okuyor mu? Sanmam okumuyor, danışmanları da okutmuyordur. Peki, Erdoğan'ın adaylığının amacı nedir? Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu, derler ya. Anlatayım. Birincisi, zamanında yapılacak seçimde, Erdoğan'ın Yüksek Seçim Kurulu'na yapacağı adaylık başvurusu anayasanın yüz birinci maddesinin ikinci fıkrasına göre reddedilecek. İkincisi, Erdoğan hemen mağdur rolüne bürünecek. Üçüncüsü, seçime girip kaybeden lider durumuna düşmeyecek. Dördüncüsü, yerine aday gösterecek ki hemen muhtemel beş ismi de yazayım: Devlet Bahçeli, Binali Yıldırım, Süleyman Soylu, Numan Kurtulmuş, Berat Albayrak. Devletin başına devlet geçecek sloganı da, Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'nın adayı olması ile gerçekleşebilecek. Beşincisi, Erdoğan seçilecek Cumhurbaşkanı önderliğinde hazırlanacak güçlendirilmiş parlamenter rejim değişikliğine yeşil ışık yakarak, yapılacak erken seçimde yeniden bu kez başbakan olmak için çalışacak. Değerli okurlarım, Erdoğan'ın partisinin yetkili organlarının kararı ile değil, kendisine adaylığını şaşalı bir gösteriyle değil de normal bir toplantıda açıklaması da dikkatinizi çekmiştir. Çünkü Erdoğan da Yüksek Seçim Kurulu'nun anayasa gereğini yaparak adaylığını kabul etmeyeceğini biliyor. Bugünden itibaren Erdoğan'ın atacağı adımları dikkatle izlemek lazım. Kimlerle daha sık görüşüyor? Kimleri yanından eksik etmiyor? Kendisi dışında isimlere anketler yaptırıyor mu? Şimdi gelelim erken seçim konusuna. Tarım Ürünleri Üretici Fiyat Endeksini yani tarımsal üretimde enflasyonu TÜİK resmi olarak şöyle açıkladı. yüzde yüz elli dört virgül doksan yedi. Bu ne anlama geliyor? Önümüzdeki kış tüketici fiyat endeksi TÜFE üç haneli rakamlara ulaşacaktır. Bu yaz tarımsal ürünlerin fiyatları her ne kadar düşüş eğiliminde olursa olsun, döviz kurlarındaki artışlar, elektrik, doğalgaz fiyatlarındaki artışlar, akaryakıt fiyatlarındaki artışlar, bütçe açığı, dış ticaretteki döviz açığı, yüksek faiz ile hazine borçlanması enflasyonu körüklemeye devam edecektir. Tüm bu ekonomik göstergeler ile iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç kışı zamların sel olup akacağının göstergesidir. Bu selin etkisine A K P'de, M H P'de, Büyük Birlik Partisi'de de kapılıp gidecekler ve oy kaybı patlaması yaşayacaklardır. Bunları Erdoğan bilmez mi? Bilir. O halde yukarıda da bahsettiğim gibi anayasa hükmünü de bilen Erdoğan için tek çıkış yolu kalmaktadır. Kasım ayında baskın erken seçim. yüzde on barajını kaldıran seçim yasası değişikliği ile yüzde on seçim barajı tamamen kalktığı için Kasım ayında erken seçim olursa seçim barajı şöyle olacak, yüzde sıfır. Bu M H P'nin de çok işine yarar, diğer partilerin de işine yarar.
Belki de demokrasimiz açısından, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her partinin temsil edilebilmesi açısından faydası da olur. Şimdi gelelim M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'na ağır hakaretlerine. Sayın Davutoğlu hiç umursama, hatta sevin. Neden mi? Bahçeli vaktiyle Erdoğan'a size yaptığı hakaretlerinin misli ile fazlasını söyleyerek hakaretler yağdırmıştı. Sonuç ne oldu? Bahçeli Erdoğan'ın en yakın yandaşı, M H P ise A K P'nin mütemmim cüzü oldu. Anlaşılan o ki siz de partinizde hızla vatandaşın teveccühünü kazanıyorsunuz ki, bugün hedef, yarın iktidar olursunuz ve Bahçeli'yi de M H P'yi de destekçiniz bulabilirsiniz. Bakın dün A K P'nin en önemli isimlerinde olan eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç ne dedi? Tatlı su balığı siyasetçileri var, suya sabuna dokunmadan. Majestelerinin gazetecileri var, havanın suyun berraklığından bahsederler. Öksürmenin, bağırmanın zamanıdır. Kral çıplak demenin vaktidir. Aman Sayın Arınç aman, erken öten horozu keserler, denir. Yarın sizi de hedef yapar, A K P'den ihracınızı isterler.